Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem. Çok gülerdi. Ben gülmem. Bu kapıdaki arkadaş abi köye para dediğinde sırtını dönerdi. Ben dönmem.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yepyeni bir rekabet videosuyla yeniden karşınızdayız. Bugün yanımızda bizim çocuk adam Eymen var. Artık Eymen K'liyiz.
Ha, merhaba abi.
Eymen nasılsın evlat?
Abi Gaziantep iyi abi.
Plant and explode the bomb.
Burada bir maç kaldıralım da Antep'e de geçeriz.
Aa, evet. Aha. O beni aldı, ben onu aldım.
Headshot.
Helal. Evet.
Double kill.
Ya aklını alır aklını.
One enemy left. Triple kill. Gladio win.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 tane harika kill çıkarttık oradan.
Plant and explode the bomb.
Bismillah. Mermiyi nereden koymuş, nereden çıkartmış? Allah'ım, Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Amin. Amin.
Mid'den geçerken yakaladık.
Ben de birini aldım.
Helal oğlum. Gel B'ye gidelim biz.
Geliyorum.
One enemy left. Gladio win.
Ve B'ye giderken el bitti. Neyse.
Plant and explode the bomb.
Abi pingim var.
Alt tüneli aldık.
Evet, evet.
Double kill.
Mid'den aldık.
One enemy left.
Yapma be.
Be mermi.
Kısada bir canı var. Bir.
Bomb planted.
B mi kuruyor? Yok.
Aa lan.
Ha, fark ettim. Helal.
Gladio win.
Peki pingin artması. Bir şey.
Plant and explode the bomb.
Ah be.
B2.
B2 geçti, reaksiyon veremedim.
O ne lan? Birisi pompalıyla tarıyor. Mid'den gelmiş ya. Long'u kesiyordu.
You are alone. Double kill.
Lan lan lan.
Ah be.
Zula win.
Ya.
<laughs>
Plant and explode the bomb.
Güzel.
Aferin oğlum. Sen ne ara oraya geçtin acaba?
4 kişi. Mitte mi?
Mid de geliyor, kısa da abicim. Önce kısa geldi. Mid mid.
Sabri abi, keşke pamuklara monte etseydik.
Bırak kanallar açık kalsın ganyotçu. Böyle delikanlıya pamuk mu tıkanır?
Ah be. Mid bomba attı.
Olmadı.
Alt tünel, alt tünel be yavrum.
Zula win.
Hey. Adam alt tünelden cayır cayır pompalatıyor.
Plant and explode the bomb.
Vallahi ya.
Bismillah. Mermiyi nereden koymuş, nereden çıkartmış. Allah'ım, Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Amin, amin.
Nereye be sanyor? Sinyor nereye? Sinyor. Sinyor, sinyorita. Lan bıçak atamadım ya. Tüh. Tüh.
Gladio win. Plant and explode the bomb.
Ey yavrum ey.
B rampa. Oho kısa geldi. Eymen kısa, kısa mide geldi. Oyna B'den oyna, seri oyna B'den.
Abi dur ben B'de geldim.
Tabancayla oyna oğlum, seri oyna, B boş. Kapıya dikkat et. Kapıda. Kur bombayı. Tamam mid öldü. Devam et.
Bomb planted.
Adam City'de öldü, helal.
Gladio win.
Rosalina 2 kill birden olarak
Plant and explode the bomb.
güzel kill'lere sahip oluyor Rosalina. Eymen bok var, önüme geçiyor.
Pardon abi. Görmedim arkamda olduğunu.
Adamı göremiyorum.
Görmedim ki arkamda olduğunu. Kapattan sonra fark ettim.
Asay.
Abi.
Ya of. Senior bizi vurdu bomba atarken.
Oha yukarıdayım.
Senior Eymen'i de vurdu. Rosalin de Hasan'a vurdu. Site'daki adamı görmedi.
Zula win.
Hadi ben taarruz oynayayım.
Plant and explode the bomb.
B boş. B boş.
Direkt B'ye gel. Direkt B'ye gel.
İşte öldüm.
Bomb planted.
Çık şuradan.
One enemy left. Headshot.
City geldi. Solunda. Helal oğlum.
Gladio win.
Eymen K eli bizi aldı. Helal evlat. Evet arkadaşlar.
Secure the bomb sites.
Kim aya kim B'ye?
Çöp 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 B çöp.
Bismillah.
Oy helal evlat. Eymen. Eymen neler yapıyorsun Eymen? Mid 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 mid. Öldü o da.
Gladio win. Secure the bomb sites.
Mid'den sniper istiyorlar. Atma o boku, atma.
Ha.
One enemy left.
B boş.
Gladio win. Secure the bomb sites.
O neymiş be?
Bakalım kısa gelen olacak mı?
Sayı.
Evet. Lan mid gelmiş ya. Kendi base karanlık Eymen. Öldü.
Gladio win.
Vortex'i geçmem lazım.
Secure the bomb sites.
Ha. Ya atmayın şu sesini de ya.
Headshot.
Oo, A girmişler.
Anam anam anam. A girdiler de. Adam ne kafa attı lan. Yavrum sen sniper'ı direkt bırak.
Adam osurdu ölecek ve osurdu.
Zula win.
A'a gideceksin ya. 3 tane B'ye gidiyoruz. Olmuyor.
Secure the bomb sites.
Kısaya geç tut hemen.
İki tane ölçüyor. Short öldü ya.
One enemy left.
Bana tünel gibi geldi. Bakayım. Evet.
Gladio win.
Evet arkadaşlar, bir rekabet
You win.
videosunun daha sonuna geldik. Gene taşıdık. Gene birinciyiz. Gene film gibiyiz. İzleyebilen aşk olsun. Bomba gibiyiz. Tutabilen aşk olsun. Patlıyoruz. Evet arkadaşlar. Videoyu yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum.